Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar oynayacağımız oyunun adı Granny Chapter iki, yani Granny Chapter iki, işte bölüm iki. Birinci oyununu zaten oynadık. Bir ton da video gitti oraya. Zamanımı da helal etmiyorum sonu hiç. Yani sarmadı sonu. Bitirdim. Ama yani şimdi ikinci oyununa bir on bölüm çekeceğiz. Sonra üçüncü bö- bölümüne. Sonra bütün Divisor Locker oyunlarını, Slender'ın adı Twins falan bitireceğiz. E, o ne oğlum? Tövbe estağfurullahlık bir şey çıktı oradan. Kaç. Ahtapot var. Kadın evinde oktopus besliyor yemin ediyorum. Bu kadar sinirliyim çünkü yani şu anda telefonu yımırhlayasım var. Çünkü demin kaydı açtım. Tam altıncı mı yedinci dakikada mı bir şeyler bulduk. Sonra bir niyet ettim. Ah bende bu kadar şans var ya, gittim. Şu Mobizen'in aa orada sayaç var ya. Onu kaybettim. Sonra bir baktım. Çarpı işaretine gitti. altı dakikalık kaydım boşa gitti. Bir sinir oldum, bir sinir oldum var ya şimdi. Yani ah ya iki şey öğrendim demin. Birincisi şu Mobizen şeyini sürekli parmaklamamak lazım, yoksa kayboluyor. İkincisi yastık güzel ses soğuruyormuş. Evet, bağırırken o kadar sinir olmuşum ki yani gittim yastığa kafayı koydum, bir bağırdım. Gram ses çıkmadı dışarı. Gerçi zaten dışarı çıksa ne olurdu ki, evde yalnızım. Videolar aksadı. Niye? Nasıl video atmamı bekliyorsunuz? Siz bana top parayı toplayın. Bana telefon alın, ben de size video çekeyim. Gerçi şu an almanıza gerek yok çünkü cihazı değiştireceğim. Kız kardeşimin tableti var, onu çalmayı planlıyorum. Ara sıra o okula gittiği zaman video atacağım. Haftanın beş günü değil çünkü benim internetimin bir sınırı var. Ben internet basmıyorum. Ya da kafamda bir modem taşımadığım için. Neyse şuraya bir inelim, burada bir şey var mı? Ha, evet, çözmem gereken bir bulmaca var. Çözecek miyim? Hayır. O ne la orada? Proboş ki. Orada mı bu? Demin girdiğim odadan hiçbir şey anlamadım. Bomboş oda. Hiçbir şey yokmuş. En azından bir korkutucu bir şey koysaydın. Yani sen korku oyunu değil misin? Şey. Bir şey yok. Bir şey yok. Bir şey yok mu? Yok. Wrench var. Ya of. Bu wrench'in yerini mutfağa götüreceğim. Çünkü lazım oldu. Buraya baktığımı hatırlıyorum. Hiçbir şey çıkmıyor. Zaten bir kere bir şey çıksa var ya. Of, bir şaşırırım bana bir sürpriz yapsanız ama. Ben de anladım lan bu wrench'in ne işe yaradığını şimdi hatırladım geçen bölümde.
Şu aşağıda bir yere baktım ya, o bulmaca dediğim yer. He işte oraya gideceğiz. Aha, bunu da buldum. Aman Allah'ım, ne kadar şanslı gidiyorum. En iyi istediğim iki şey vardı ama size söylemedim. Ve şimdi o iki şeyi buldum. Yüce Rabbim, bendeki bu şans kesinlikle iyi alamet değil. Kesinlikle bugün kötü bir şey gelecek başıma, ben çok net konuşuyorum. Madem bende bu kadar şans vardı, ben niye Zoba videosu çekmedim? Çünkü telefonda Zoba yok. Yer almıyor kardeşim, almıyor. Diğer cihaza attım onu. Kardeşimin tabletinden oynuyorum. Hmm, Zoba oynamak istediğim zaman ben ona yalvarmak zorunda mıyım? Kardeşim tableti ver, yoksa sen bir daha var ya, yağmurlu havada su vermem falan diyorum. Bakayım, burada bir şey yok lan. Allah canını alsın, o ne? Ay tipini öpeyim senin lan, sen ne kadar tatlı bir şeymişsin. Şşt delikanlı. Ne haber? Gelin adayı arıyor musun? Şaka yapıyorum. Allah canını alsın sen. Ah ısırdı. Aa! <laughs> Bacağımı ısırdı. Hayvan oğlu seni. Kalk kalk kalk. Kaç. Geri kaç. Koş. Lan kalk artık, kaç geri. Bacağımı ısırdı köpek ya. Köpek deyince zaten bu onun gibi bir şey, ne diyeyim yani. Örümcek gibi bacakları var ama insan gibi de, yani insan gibi deyince ne bileyim bir kafası var. Gövdesi var. Ne diyeyim yani, köpeğe benziyor ama köpek de değil, insana da benziyor, insan değil. Sen pijamalı eşek lan bu, başka bir şey değil. Wrench'i düşürdüm. Yok. Şimdi yukarıya çıkıyorum. O Wrench Vandal şeyini almayı unuttum. Şu e, yuvarlak şey var ya, onu almayı unuttum. Videoyu kese kese ilerleyeceğiz çünkü yani ne diyeyim, çok zaman yiyor yürümem falan. Burada bant var. Bant ne işe yarıyor çözeriz. Bir şey bantlayacağız büyük bir. Zaten bantla ne yapılabilir ki? Birbirimizi mumyalamayacağımıza göre bantı bir şeyi yapıştırmak için kullanacağız değil mi? Evet. Seni şuraya takalım. Döndürelim. Döndün. Aman Allah'ım, döndü. Şimdi ne oldu? Kesin var ya bir yerde bir şey açılmadı. Yani su falan çıkmıştı. Bu ne? Bu demirlere... Aa, güzel. Demirler kalkmış. Ben de diyorum bu ne işe yaradı? Ben bunu boşuna mı bu kadar sevindim? Yok. İyi hadi ben bir keseyim geleyim. Üst kata geldim, aradığım şeylerden birini daha buldum. Makas. Evet makas. Keseceğim demiştim ya. Şimdi gideceğim orada aşağıdaki kabloları keseceğim. Böylece o kapıdaki elektrikler de kesilecek. Aha burada. Bunu geçen bölüm bulduk. Kes, tamam. Şimdi artık elektrik yok ama lamba yanıyor. Aman Allah'ım. Elektriğim yok ama lambalarım yanıyor. Bu ne lan? Haç yok. Security key.
Açtım burayı, ne oldu? Yukarıya çıkabiliyorum. Buradan bir şey çıkar mı sence? Sence bir şey çıkar mı? <laughs> Çünkü <laughs> sorunlarım var. Kamera açayım. Kendimi izleyeceğim. Allah'ım fantazili çocuğum, yemin ederim ya. Dur lan şuraya bakmadık, belki iyi bir şey vardır ya. Ama nerede? Evet, şimdi gereken birkaç tür eşya kaldı. Öncelikle bakın şu ne olduğunu bilmediğimiz Allah'ın bir varlığı var ya. İşte onu büyük bir ihtimalle aha şu tipini öpmelik arkadaş. Zaten bunun anası babası da yani çok tipini beğendiğim biri değil. Zaten ş-, bir dakika. Şunun gibi bir tipten, bak bunun gibi bir tipten, bunun gibi bir çocuk gayet normal bana kalırsa. Gerçi bu da insanlar doğuramamış ki, dört bacaklı hayvanın birini doğurmuş o da. La oğlum git öteye. Yaklaşma lan bana, la yaklaşma de git. Ulan eh bir parçan eksik senin, hangi parçan o? Bismillahirrahmanirrahim. Bekliyor, eti bekliyor, al ye. Zaten eti başka ne yapabiliriz? Crowbar al. Aldım crowbar, koş. Koş. O, aa, et seviyor. <laughs> Ben bu crowbar'la ne yapacaktım ya? Bir dakika, ha, ha hatırladım hatırladım. Tamam. Crowbar'la ne yapacağım? Sandıkları açacağım. Sandıklardan zaten gerekli şeyler çıkacak. Bu ne? Weapon key. Weapon key ne işe yarıyordu lan? Ona bir bakacağız. Hmm. Bir de yukarıda olacaktı bir tane. Allah o ne? Aa, oyunun bug'a girmiş. Ödüm gitti biliyorsunuz mu? Kapıyı kim açıyor? Kapattım diye ödüm gitti. Bir de nerede vardı lan o? Yukarıya çıkacağım. Ehe, merdivenle. Ah sana merdiven bastım, ne oldu? Buradayım. Dur dur şuraya geç. Aç kapıyı. Hı? Olmaz mı? Ya alayım hadi, seni mi kıracağım? O kadar eşya koymuşsun, almazsam olur mu? İlla bir şeyleri kurcalayacağım yani, ben de öyle bir sorun. Ya oğlum yok işte bir şey. Buraya ne gerekiyor? Bir dakika. Arkadaşlar, bakın ben ne buldum. <laughs> Kapı kolu buldum. Şimdi bu kapı kolunu gideceğim aşağıya indireceğim ama sizi merak etmeyin, sıkmayacağım.
Yukarı geri çıktım, o kapı kolunu taktım. Zaten onu şurada yuvarlak bir şey var, oraya takıyorsun. Aç kapıyı, burayı da Weapon key la git oğlum, seni de var ya kardeşimin şimdi. Kimlere abone oluyorsun? Padlock. Hay padlock'unu ben şimdi gideceğim de padlock mu arayacağım ya? Oğlum sakin olsanız lan, burada işte ya, niye bağırıyorsunuz ki padlock mu arayacak bu adam diye. <laughs> Sakin olsanız lan, bu alt tarafı padlock key eksik yani, yerini bulmam da en fazla otuz iki saniyemi almıştır ya. <laughs> Tamam sakin ol. Büyük bir ihtimalle şimdi oyun bitti. Granny bire göre çok daha kolaydı. Açıyorum kilidini. Açıyorum. Açayım mı la? Açtım. Heh, şimdi bunu basacağım. Ve oyun bitecek. Bu kadardı yani. Evet, sonunu izliyoruz. Son gelmiyor. Heh, geldi. Evet, gördüğünüz gibi B yüz bire giden teyzolarımız salçalı tabakları yıkayacak. Çocuk nereye kaçmış? The end. Evet, bitti bu kadar. Yani çok kaliteli bir son yapamamışlar. Ama gayet iyiydi yani, ben çok eğlendim. Bu oyunda da yapılacak bir şey kalmadı. Evet, yani admininiz, kahramanınız tekrardan bir Granny evinden daha kaçmayı başardı. Evet. Bitti yani oyun. Buraya kadardı. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.